Ama bir de bir şey söyleyeceğim. Başlattın mı? Çok arkayı gösterme.
Yok. Arka planım bu. Takipçilerine canlı bir video başlattığını söylüyoruz.
Bildirim diyor.
Oha, İmor CSGO katıldı.
Kantürk Berke gel.
Lan İmor CSGO. Gerçek misin lan?
İmor direkt ya.
Mor ceset değil mi zaten ki?
Toronto Erdem. Oyununu oyna lan. Kafayı yedik ya.
Birini azarlayacak mı?
<laughs> Oyunculara seviyor değil mi?
Lokum kuzum. Neredesin lokum? Aleykümselam gitarist, hoş geldin.
Selam kardeşim.
Toronto Erdem ve İlker Mirza canlı videona katılmak için istek gönderdi. Toronto Erdem'i kabul et. Toronto Erdem. Neredesin lan?
Başka bir değil mi?
Toronto Erdem hoş geldin.
Hey!
Kaç kaç maç?
Abi 11-10 yaptılar.
11-9'dan başlattılar sandık.
Biz oranda aldık da vermediler.
Ne oldu? Durum ne? Sucuk yok.
Açıklama yazımı olmayabilir. Banlamasınlar. Hey!
Nasıl gidiyor?
Sıkıldık. Şu an Shroud izliyoruz beraber. Eğlenceli mi maç?
Çok iyi.
Amcanlar ne yapıyor?
<laughs> Sus sus.
Neden Özgür abi mi kızıyor?
Dur göstereceğim. Bu kamera nasıl değişiyor lan buradan? Aha değişti.
<laughs> Abi ben ne yaptım? Ne oluyor? Hey.
Alo.
Alo.
Sesim gelir mi?
Geliyor.
Ne yapıyorsun?
Maçı bekliyorum.
Teyzem gile.
Sen ne yapıyorsun?
Alo.
Köpek nasıl köpek?
Çiftliğe verdim biliyor musun? Tek kalmasın diye.
Köpeğin çiftlikte ne işi var?
Eğitimde komando.
Öyle bir şey mi varmış? Ne karar verdin?
3-4 günlüğüne.
Niye abi? Kendin bakamıyor mu? Ayıp.
5 yıldır bakıyorum. 3-4 gün baksınlar be ya.
Terk etmeyin server'ı.
Biz terk ettik bile, adamlara saydılar. Gidiyoruz. Oynamam ben daha.
Yendik mi?
Hayır.
Ne olacak?
Yapacak bir şey yok, sadece hüzün.
<laughs> Bir şeyler oldu. Neredesin?
Ben buradayım.
Neredesin? Canlı yayındayız.
Buradayım.
Gel gel. Bir şeyler oldu. Allah kapatma lan. Ha. Sucuk var, yer misin?
Saçlarım nasıl? Yanlış anlaşılmaya çok müsait. Yerim diyemem.
Alo.
Çay falan at bir de oradan görüyorsun.
Alo.
Abi sucuk, ona cevap veremem. Yanlış almış. Ay, yanlaşılmaya konuşamıyorum ben.
İnternete bir şeyler oluyor. Türkiye serverları çöküyor. Hey.
Butona bas, butona.
Alo. Bir şeyler oluyor la. Hangi butona basayım la?
Abi internet çekmiyor sende.
Toronto mu?
He.
Abi ne yapıyorsun?
Alo.
Alo. Abi siz köyde misiniz ya? Of.
Sen de çek. Sen de çekiyor. Dur.
Nasıl abi? Ben gayet iyi çekerim.
Alo.
Akıyorsun. Ben durdum.
İnternet.
Tamam.
Yok server çöktü. Burası da çöktü abi.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Ama benim şarjım bitiyor.
Taraftarlara söylemek şey var mı?
Gidiyorum ben abi. Abi ben gidiyorum. Şarjım bitiyor.
Alo.
Abi. Şarjım bitiyor, şarjım. Selam söyle sizinkilere.
Görüşürüz. Aleykümselam.
Öpüyorum yanaklarınızdan. Gelince çikolata getireceğim Almanya'dan.
Cinet yayına gel. Röportaj. Gidemiyor, gidemiyor. Ya bizim internette mi problem var acaba ya?
Görüşmek üzere. A, A, E, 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 S, E, E, E.
Hadi git git. Oyun oyna. Ha gitti. Bakalım kimler katılmak istiyor. Bak sorun işte Toronto'daymış. Snet.
Bayağı kalabalık ya. Herkes burada oğlum. Kuvaş falan da buradaydı.
Evet.
Aha.
Bütün server burada abi. Server.
Lan.
Herkes burada.
İstek gönderdim.
Toronto'da mı iş? Oğlum Toronto Kanada'da.
Sorun.
Ben arada çikil yapıyorum. Kötü diye görünüyor.
Aleykümselam.
Yeni mi geliyor ya?
Bana yeni geliyor espri aynen. Ben biraz geriden geliyorum. Yayına katıldığım için.
Evet, bu da
<laughs> Komik değil. <laughs> Tamam.
böyle bir yayındı.
Abi söyle artık ya. Lütfen. <laughs> Yeter ya.
Yemek mi?
Küre bırakmışım ağzında bir şey.
Bana da yemek söyleyin.
Lahmacun söylesenize bana. Lahmacun. Suyu açamıyorum. Açar mısın kanka?
Biraz kalsın.
Teşekkür ediyorum.
Su içiyor.
Kim var?
5-10 kişi var işte. Delay'li açmışız arkadaşlar. Yayın öyle kalmış. MDL yayını. <laughs> Ghostluyorlar. YouTube bütün map'i geri alacaklarını söylüyorlar. Bir açıklama var mı? Bilmiyorum ki.
Kim diyor?
Aha. Evet.
Hadi
Bilgi geliyor şimdi arkadaşlar.
Oo kardeşler.
Muhtemelen yayına gireceğiz. Var mı? Yayındayım. Bilgiyi yayında verelim.
Kardeşler.
Arkadaşlar detaylı bilgileri az sonra sunucu masasında vereceğiz.
Ne? Hükmen mağlup muyuz?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hükmen mi mağlubuz?
Öyle bir şey yok. Sandıkları terk etmeyin. Hadi görüşürüz.
Çıkalım konuşalım bari.
Çok ters geldi. Cu, evet. Hadi görüşürüz.